Daha önce enjektör, steril enjektör içerisinde bulunan 8 mililitre Chlorella Vulgaris tipi algi biz 2 litreye çoğalttık. Şimdi 35 litreye çoğaltmak istiyoruz. Bunun için bir düzenek yaptık. Burada 7 tane LED ampul var. Şuraya da uzunca bir LED koydum. Belki yetersiz kalır diye. Şurada hep hava kanalları var. Şöyle. Bunları 5'lik bidonların içerisine yerleştireceğiz. Fotosentezin olabilmesi için karbondioksit gerekli. Burada bir ufak bir karbondioksit tüpümüz var. Çalıştıralım şöyle. Kompresör çalışıyor. Şu an hava geliyor. Şu ışığı açtığımız zaman burada 7 tane LED var. Eğer yetersiz geldiğini düşünürsem de ayrıca şunu da kullanacağım. Burada da 7 tane 5'lik bidonumuz var. Şimdi bunlara besi hazırlayacağız. Buradaki listeye göre. Burada da kimyasallar var. Ne var mesela? Demir sülfat var. Şöyle göstereyim. Ne demiş? 4.98 gram litreye demiş. Yani 4.98 gram demir sülfat alıyoruz. 1 litreye tamamlıyoruz. Onu da şuradan baktığımız zaman mesela 1 litrelik besiye 1 mililitre gerekiyormuş. Burada 5 litrelik besi hazırlayacağımız için 5 mililitre koyacağız. Bu 4 tane daha önce hazırladığımız 2 litrelik Chlorella vulgaris'i de her birini eşit olarak dağıtacağız. Hadi başlayalım. Şimdi 35 litreye çoğaltacağız. Bunun için gerekli olan koşulları sağladık. Bir besi tablomuz vardı. Onu kullanacağız. BSS'si kullanacağız. Yani Bold Basal Medium'u kullanacağız. Şimdi o listeye göre hazırlamaya başlayalım. Açalım. Size ben birini göstereceğim. Mesela buradan demir sülfatı seçtim. Litrede 4.98 gram çözülmesi gerekiyormuş. Şimdi bundan ne demiş? Litreye 1 mililitre koyulacak demiş besi için. Burada 5 litre var. 5 litreye o zaman 5 mililitre koyacağız. Hepsini aynı işlemi yapacağız. Bu listeye göre kimyasalları ekleyeceğiz. Daha sonra da hazırladığımız düzeneği yerleştirip hava taşlarını yerleştireceğiz. İçerisine hava vermeye başlayacağız. Tabii ışık da açık olacak. Daha sonra da algleri paylaştıracağız. Peki çoğalıp çoğalmadığını nasıl anlayacağız? Baştaki absorpsiyon değerini ölçeceğiz. Her gün absorpsiyon değerini ölçerek çoğalıp çoğalmadığını anlayacağız. Bunun için de spektrofotometre kullanacağız. Düzeneye geçtiğimiz zaman görüşmek üzere. Şimdi besileri hazırladım. Hafif yeşil oldu renkleri kimyasallardan dolayı. Onları buraya yerleştireceğiz. Yerleştirirken de içlerine hava taşlarını atıyoruz şöyle.
Şimdi fotosentezin gerçekleşmesi için gerekli olan koşulları sağladık. Şimdi Chlorella vulgaris tipi algleri ekleyeceğiz oraya. Azar azar ekleyeceğim. Şimdi sistemi çalıştıralım. Biraz verelim. Tamam. Şunlar biraz az olmuş ama yani sağdakiler biraz az olmuş. Sağ iki tanesi. Onlar da zamanla yetişir öbürlerine. Şimdi buradan bir tane test bidonu seçeceğiz. Onun absorpsiyon değerine bakacağız. Zamanla absorpsiyon değerindeki değişime bakacağız. Ve burada daha önce 8 mililitre olan Chlorella vulgaris tipi algi 35 litreye kadar çıkaracağız. Böyle adım adım çıkartıyorum. İstiyorsanız beraber absorpsiyon değerine de bakalım. Onun için şu cihazı kullanıyoruz. Bu spektrofotometri. Şimdi bu cihazda ölçüm yapacağız. Bu spektrofotometre olarak isimlendiriliyor. Mesela biz birinciyi seçeceğiz. Fotometrik ölçüm yazıyor. Ona geldiğimiz zaman bize ölçüm yapacağı dalga boyunu ve bu dalga boyundaki absorpsiyon değerini gösteriyor. Burada da küvet yerleri var. Buradan ölçüm yapıyor cihaz. Bunlar küvet olarak isimlendiriliyor. Sağ tarafta olan da saf su var. Ona kalibrasyon yapacağız. Sol taraftakileri numuneyi koyacağız. Mesela biz o işlemi yapalım. Burada hangisinden alalım mesela? Şu birinciden alalım. İlk önce saf suyu koyacağız buraya. Kalibrasyonunu yapacağız. Saf suyu koyuyorum birinciye. Auto Zero'ya bas.
Cihaz sıfırladı. Şimdi açıyorum. Numuneyi koyuyorum. Şimdi numuneyi yerleştiriyorum. Start diyorum. 0.177 şu an absorpsiyon değeri 500 nanometrede. Her gün böyle ölçerek kaydedeceğiz ki çoğalıp çoğalmadığını anlayalım. Bu yaklaşık 20 gün sürecek. 20 gün boyunca ara ara çekimler yaparak size absorpsiyon değerlerini de yazarım. Hepinize iyi günler dilerim.